Kızlar bu çantayı almanız lazım. Bu çanta tam sizlik. Hırr. Barış ulan bak senin taktiği deniyorum.
Videosunu gör.
Çıkmazsa söveceğim sana. on altı K U C gitti. Vere vere sadece. Ah.
Bas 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 bas.
Bir bakalım nihai. Oğlum giriş miriş yok muydu? Bakıyoruz chat. Şöyle bir bakalım. Var mı? Benim Monster. Dur yani. Anka mı yaptı onu? Oğlum sen çok güzel. Bu görünüşü güzel. Burası güzel. İnşallah oyunda da böyledir. Abla gel bakayım bir. Ne oluyor lan? Oğlum kaç tane var? Kaç animasyon var? Oy kırbaçlı severiz severiz kırbaçlı. Oldu oldu, aldık yüzünü. Kırbacı varsa tamamdır, okeydir. Kırbaç, kırbaç. Bak oradaki kıyafetle buradaki kıyafetin alakası yok. Sen burada kasa açıyorsun. Eyvallah. O iyi. Tamam, bu emoji ne? Bu da dekmeleyip giriyor. Tamam, anladık. Ha, bu bu. Ha, bu silah duruşu mu? Okey. Bu neymiş? Avuk. Ne? Oo, oo böyle daha güzel olmadı mı? Geri dönenlerde Amrel seti var. Bu hesapta her şey var. Okey yok. Şeyin haberi. Vatos mu? Aa, senin Vatos bu. Ben bununla inip duruyordum. Okey. Tamam. Bunun ne? Oo. Kardeşim, kızlar bu çantayı almanız lazım. Bu çanta tam sizlik. Kızların arayıp da bulamadığı şey. Kızlar bu seti aldınız bak bu çanta dolmaz. Bak bu çanta dolmaz. Bakayım bir. Niye bindik lan? Oğlum kilise çanıyla da aşağı. Harbiden kilise çanıyla iniyoruz. Vallahi kilise çanıyla iniyoruz.
Matem çanı planörü. Matem ne lan? Matem nereli? Elhamdülillah Müslümanız, ben planörü almam. İlk onluyu vur, şey ilk onluyu diyorum. onuncuyu açalım. Oğlum parayla marayla şu açma efektini gördünüz mü? Oğlum P U B G Mobile gelişmiş ha. Şş. Dur bir saniye, bir saniye. P U B G Mobile gelişmiş. Hazır mıyız? İlk onluyu basıyorum. Gözü bilemiş şeytan. Efekt desek ne güzel olur. Uf. Tamam. Nice, nice, nice. Kovumuzu aldık. Aa, çok hızlı basmıyoruz mu ya? Ne için basalım lan? Chat ne için basıyoruz? Aboneler için. Yanında gazi takı var ya. Onlar için basıyorum. Aboneler için basıyorum. İlk onlar gelsin. İlk abonelerim için basıyorum. Üyelik rolü alanlar için, üyelik rolü olanlar, beni sev atanlar için basıyorum. Yayını yenice takip edenler için basıyorum. Yok, bunda bir sıkıntı var. Ne malzeme sandığı abi? Abi askeri sandıkla nihai ne alaka? Euzubillahimineşşeytan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Hadi be. Malzemede sıkıntı var. Set güzel. Set güzel. Set güzel de set aslında bir dakika ya, bu set bak şu lobide göründüğü gibi set burada böyle değil. Ama çok bekletiyorsun kanka. Ha. Burada böyle değil. Yani şu etekli olan yeri tarafı olmamış. Ama şu çok iyi ya. Çok iyi abi, şu giriş çok iyi. Hırrrr. Kırbaç var ya, ne bakıyorsun? <laughs>
Bu adam kırbaç görmesin.
Silah atölyeden bak. Ha silaha bakmadık lan, hiç yükseltilebilir. Ne diyorsun? Ne? Kaka.
Oğlum çok güzel lan.
Çok iyi lan. Oy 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 oy. Vurdun para olsun dedikleri bu olay olması lazım. Bak. Tuttuğun altın olsun dedikleri vurdukları altın bak. Altın para saçıyor. Az T L'ye benziyor. Dolar olsa iyiymiş de T L'ye benziyor az. Yapıştır gelsin o zaman.
Değil mi?
Girdim girdim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Abi, abim set efsaneymiş.
Ne? A Ayhan'a Osman abi ne ara aldın?
Set efsaneymiş harbiden. Senden hızlı önde. <laughs>
Sen ne ara aldın seti? Tek mi attın? Tek attıysam.
Öyle öyle.
Abi insan bizi açtırır ya.
Yo.
Ben bir şey demiyorum.
Açmadım ki. Parçacıkla aldım.
Ha. O zaman ne için basıyoruz? Kim için? Uzak dur lan. Daha yeni uyanmış, duş almamış. Cenabet cenabet geldi buraya.
Ne alaka?
Bir git Allah için bir uzaklaş sana. Senin büyük senin büyük senin cenabetliğin o kadar. Yeni kalktın geldin.
Ne alaka ya?
Ne alaka o? Neyin ne alaka? Oğlum yataktan kalktın.
Benimle ne alakası? Benimle ne alakası?
Ne?
Sen basıyor.
Oğlum sen yanıma geldin oturdun.
Bak ne diyorlar. Mod,
Olabilir.
Bir tanecik modumuz var basalım.
moderatörler için aç.
Bir tanecik modumuz var basalım. Modumuz için basıyoruz. Güzel bomba. Güzel güzel. Lan mo benim modda şans varmış ha.
Çok iyi.
Şşş. Baksana hele.
O her zaman şanslı zaten. Tebrik ediyorum.
Gel lan bas. Bas. Hadi bas. Özgür Reis'im. Çiftlere bereket.
Onlu tekli mi onlu mu?
Ne?
Hangisi? Tekli mi onlu mu?
Onlu onlu. Ne için basıyor? Kendim için ne ya? Kalk git lan cenabet. Al gel.
O, o kadar baktı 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 kendi içine.
Bir silah al gel.
Ne işe yaramıyor demek.
Ya sen harbiden gitti kendi için bastı ya. Ben geçenki taktiği A V M A V M taktiğini yapayım.
Gazim bence kötü şansı bir askeri sandık aç.
Yok abi ya. O, ben ona inanmıyorum ya.
Dur, dur sana kutsal dansımızı yapalım.
Ben inanmıyorum da abi.
Oo.
Açayım.
Bir de buradan destansı çıkarıyormuş.
Chatimdeki hanımefendiler için basmak istiyorum. Kadınlar için basmak istiyorum. Geçenki videoda hatırlarsanız A V M'yi öyle çıkarmıştık. Kadınların şansı var. Bir kadınlarımız için basıyorum chatimizdeki. Evet kadınlar şansınız yok. Sizin geçenki de kalmış. Sizin ilk suite'de kalmış. Öyle bir şansınız yokmuş.
Kim dedi şanslıyız diye?
Evet.
Ki şanslıyız diyordu. <laughs>
Chatimdeki has erkekler için basıyorum. Böyle has, böyle has. Evet. Onlar da.
Onlar da, onlar da da varsın. Demek ki bende değil.
Sen bir gitse, bir odaya gitse, bir gitse Allah için bir git.
Bak gideceğim.
Git git. Bak iyi izleyin chat, tek atacağım. Bak cenabet gönderdim, cenabeti iyi izle. Oğlum bu ne lan amına? Hadi. Veriyor. Haydi. Sakın buraya.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Sakın buraya gelme. İki oldu. iki parça oldu. Sakın gelme buraya. Ha? Şey verdi, parça verdi.
Of
Ya ben de güzel bir şey çıktı.
Ne istiyorsun oğlum? Allah'tan belanı mı istiyorsun? Bir parça vermiş.
Ercan abi için açar mısın?
Yok.
Ercan abi.
Aa harbiden. Hesabın sahibi Ercan abi için basalım. Basamıyorum. Buse teşekkür ederim iyilikleri için, Kürşat teşekkür ederim kahve için. Hesabın sahibi Joker, namı değer Ercan abim için. Bir basayım. Abi bomba verdi yine. Burada bize destek veren sağ taraftaki üyelik rolleri, şu sağ tarafı komple dolduranlar için, yani benim gördüğüm hediye tarafını dolduranlar için basmak istiyorum. En başta Ayhan abi için. Allah kahretmeyin. Bir kere de çık ya.
Ben gidiyorum.
<laughs>
Metrocular için basıyorum lan.
Sıkıntılı valla.
Allah kahretsin. Araba verdi vere vere. Abi hiçbir şey vermiyor, şuna baksana.
sekiz K sekiz K U C harcadın.
Bomboş kaldık.
Belki pardon sekiz fazla harcadın. Ve bir şey çıkmadı.
on altı K vardı. Yok o sekiz K harcamadım daha. Tam sekiz olmadı. Kendim için basıyorum. Ben canım sevdiğim benim. Aman aman. Kendime basıyorum. E kendim için basıyorum. Allah benim belamı vermiyor. Ben şurada bir oyundan quit atıp geliyorum abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bu, bak. Taktiği yapıyorum. Geldim baktım, dedim ki biz bunu aldık, sen hayırdır yedi seviyesinde dedik. Bizden mi kaçacaksın dedik. Buraya geldik bakıyoruz. Buradan U C'ye tıklıyoruz. Aa, burada abonelik var. Buradan da paramızı U C'mizi alıyoruz. Gidiyoruz bak geri baba. Bir dinle. Bir daha tıklıyoruz. Geri geldim. Bastım. Yine vermedi. Ne olsun U C'ler. S U G için basıyorum.
Aynen, ben tam söyleyecektim.
Ben bir S U G için basıyorum. Canım takımım benim. Allah cezası. Aa verdi verdi verdi.
Çıktı.
Ben az kalsa sövüyordum.
Evet, evet.
Verdi tamam, nice nice. Kendime bastım, kendim için açamadım.
S iki G'nin bir namı var.
Rüya için açayım ya. Ercan abinin kızı. Rüya için açıyorum.
Yap. Yap. Aklıma geldi de hani söyleyeyim söylemeyeyim diye kararsız kaldım.
Vermedi. Vermedi.
Nihai normalde bu kadar zor olmaması gerekiyordu. En azından bir şey vermesi lazım.
Abi bilmiyorum, şu anda beni aşırı zorluyor. Şu ana kadar bir şey vermesi lazımdı.
Hiçbir şey vermedi.
Abi üç parça, evet on altı K O C neredeyse bitmek üzere, üç parçam var, üç dört beş parçam var. beş parçada en azından şurada planör veya avuk verse veya çanta verse okeyim buna da. Bir tane malzeme attı ata ata.
Sadece malzeme verdi yanlış görmediysem.
Yeni geldi, yeni geldi. Evet, bir tane malzeme verdi. Ben kendi gazi klanım için basıyorum.
Onun dışında.
Allah bizi kahretmesin ya. Bu ne abi? Şaka mı bu sandık? Taklit mi?
Buz diyarını elinden bırak. Başka silah al.
Tekli denesene.
Belki çıkar.
Tekli birkaç el denesene.
Deneyeyim abi. Üçün birini yapalım. Abi üçün birinde direkt ilkinde gelecek. Ne diyorsunuz?
Oo, tekli de acaba şans oranı daha mı yüksek acaba ya?
Bilmiyorum. Bir daha bastım abi.
Az önce garantiden vermişti.
İki.
üç
Birkaç tane tekli gidelim.
bir.
Adamsın lan S G Barbie.
Ba- Barış için mi? Bana Sümeyye denedi öyle çıkardı da. Barış'a bir bok çıkmaz. Bak cidden Barış için başlarsam hiçbir şey çıkmaz. Benim kutu daha çok çöker. Ya hiç vermez. Bak harbi diyorum hiç vermez. Ama Barış için basıyorum. Ben biliyorum oğlum adamı.
Aga be. Harbiden çok sıkıntılıymış.
O Sümeyye'de olur. Bende olmaz. Abi kimin şansı var ya? Neyin şansı var? Şimdi takıma girsek takımda şimdi diyecek Konya Spor'a niye basmadın? Bursa'ya niye basmadın diyecektir. Ona giremiyorum. Dört büyüklerde. İlla ki herkes dört büyükleri tutuyordur. Tutan vardır. Dört büyüklere basalım. Anca öyle kurtarırız. O zaman T R Lig şampiyonu Galatasaray'la başlayalım. İkinci kim olmuştu? Fener mi oldu gene ikinci?
Evet. Her sene.
Maalesef.
<laughs>
Yapmak istemiyordum bunu ama <laughs> çok içimden geldi. Her sene olduğu gibi ikinci olan Fener için.
Şerefli ikincilik kabulümüzdür.
<laughs> Adamların istikrarını hiç bozmuyor. Stabil bir şekilde gidiyor. Beşiktaş için. Hele şükür. Beşiktaş candır be.
Beşiktaş.
Hele şükür, harbiden de hele şükür.
Candır ya, candır ya. Sonunda be. Trabzon'da memlekete giriyor aslında.
Dört büyüklere giriyor evet.
Ya, dört büyükler değil. Trabzon, ben, ben Trabzon dört büyükler olarak görmüyorum. Trabzon memlekete giriyor. Yanlış anlamayın da. Trabzon için açıyorsam ben Bursa, Konya için de açmam lazım yani. O zaman yenice takip eden arkadaşlar için basalım. En mantıklısı o, değil mi? Yenice Zehra hoş geldin aramıza. Beyin, Gavres, Bekir, Ferhat. Göremiyorum şu anda. Yorgun, Arda, Ali, Durbi amca, Valoros, Semih, Sergo. Allah'ınıza kurban lan. Abi beş, altı, yedi, sekiz, sekiz parçam oldu. Çanta çıktı.
O.
Kıyafet alabiliyorum. Denemem lazım.
Barış'ın yaptığı taktiği uygular mısın? O en son çıkan seti, en son çıkan destansı seti kuşan.
Barış'ın ne yapıyor ki? Abi bir dakika. Bir parça daha var şurada. En son çıkan destansı seti mi?
Evet, o bir videosunda görmüştüm.
Zamana göre. Tamam. Koydum. Abi bize kesinlikle bu setten vermez. Bak ben bu setten vereceğini hiç düşünmüyorum.
Yani
Barış ulan bak senin taktiği deniyorum.
videosunu gördüm.
Çıkmazsa söveceğim sana. Senin yapacağın taktiği.
<laughs>
Aga be.
Kafasını da takıyorum. Al Barış, kafasını da taktım. Hadi bunu da bastım. Harbi Barış'ın yapacağı taktik taktik olsa. Vermedi abi.
Sıkıntı silahta.
Doğru. En fakir kıyafetimizi giyelim değil mi?
Hmm.
Bunun zamana göre dur en fakirini bulacağım. Fakir kıyafeti nerede? Oğlum inin beş yüz destansı olunca. Oğlum en fakiri bu muymuş?
Yine
Üstümüzdekini de çıkaralım biz. Kanka bizim silahımız da yok. Bak hiç silahımızda hiçbir şey yok. Bu ne ya? Bak o kadar denedik. Bak o kadar giydim, soyundum, dökündüm.
on iki parçacık alalım ya.
Var mı üyelik rolü atacak arkadaş? Üyelik rolü atan arkadaşlar için basalım ya. Bir Angela için basıyoruz. İyi, Angela şanslısın.
Bunu da gönderin.
Harbi şanslısın. Bir sen attın. Geri kalan herkesten almışım çünkü. <laughs>
Kıyafeti çıkar, karakteri Victor yap.
Angela için bastım. Abi verdi. Bir parça daha verdi. Bir dakika. yedi, sekiz, dokuz. Bir daha verse şuradan var ya çok tatlı. Son U C'ye ver hadi ya. Seni sevdiğim. Son U C'ye ver.
beş parça çıktığı takdirde altı da alabiliyoruz.
Allah belanı versin. Oy oy ben bir şey demiyorum.
Yani puanlarla bayağı bir
Vallahi bir şey demiyorum. dört tane alabiliyorum.
zorla aldım.
Götünü yırta yırta. on bir, dokuz. Kalıyor. Bir parçaya kalıyor. Vallahi bir parçaya kalıyor. on altı K U C gitti. Vere vere sadece çanta verdi. Basmayın abini, basmayın. Boşa, vallahi boşa gidiyor burada U C. Vallahi billahi boşa gidiyor ya.
Gene de hayırlı olsun Ercan abim.
Kıyafet güzel de. Bir çanta verdin ya, helal olsun.
Kıyafetin üstü soyulabiliyor ha. Değişiyor.
Evet, onu, soy onu soyacağım ben de şimdi. Ben de bunu istiyordum işte. Ama saç stili kesinlikle bu olması lazım.
Pelerinleri at.
Kesinlikle saç stili bu olması lazım. Aa, indirim varmış ha.
Aa, boyalarda indirim mi geldi? Aa,
Evet. İndirim gelmiş. Oha, zafer sandığına ya şey, malzemeye de indirim gelmiş. Ne alaka? Bence beş seviye yaptık bırak. Sen şakasın.
kafadan vurma ses efekti derken
Bu oyunda mı gelecek? Bu oyuna mı gelecek?
Ne kadar güzel.
Oo, çok efsaneymiş.
Kesinlikle çok iyi bir şey. Ben Ercan abiye hiç sormadan yükseltiyorum bunu.
Yükselt. Karar verdim bu.
Kesinlikle
Bütün fikrimi bir anda değiştirecek hareketi yapmışlar.
kesinlikle yükselecek bir şey. Evet.
Oo, kelebek.
Çok iyi abi. Yağma sandığı, zafer sandığı.
Bozuk para sesi geliyor.
Abi bu kaç seviye? sekiz mi bu? sekiz seviye bu da.
sekiz seviye, evet.
Malzeme yetmedi.
Klanın e, R P'den ha.
Bunun sesi de var. Vurma efekti. Abi kesinlikle benim bunu oyunda denemem lazım. Abi seriden başlayalım. Hadi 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 hadi. Dur bir dakika. Şapkayı çıkar. Abi set çok iyi ya. Buradayken değişiyor mu? Abi silah sesine baksana ya. İlker kayıp.
O kıyafette kıyafeti giymen lazım.
X suite'i kuşanmam lazım.
Ha. Ben gene gönül. Ben takla.
Böyle vampire de benziyor ha.
Savaşta yatıyor ya.
Vallahi görselliği hoşmuş.
Ne var? Ben de.
Balkonu alırız.
Her türlü alırım da.
Ee, balkonu alan orada.
Dur
Nerede lan? Ya hadi lan oradan. Sana kurban olurum. Sana kurban olurum Osman abi.
dur dur dur.
Geldin geldin.
Geliyor dışarı geliyor.
Temiz mi orası?
Burası temiz. Mehmet Allah cezanı vermesin, sen miydin o?
Buraya kurayım mı bunu?
Adam açtı şurayı.
Bu
Aha.
Adam savaşmadı ki orası için bekledi sadece. Gazi bu benim elimdeki ne işe yarıyor?
Bomba çekti, bomba çekti. Geri çık, geri çık. Mehmet geri çık. Geri çık demiş.
Nereye sıktı bana ya?
Bende de var bu arada.
Adam susturucuyla sıkıyor ya.
Tekrar çağırır mısın? Biz de sana destek verelim.
Bir tane abi.
Helal sana ya.
Geliyorum abi oraya.
Sessiz. Bomba.
Bomba çekti.
Bomba mı çekiyor?
Ah. Kaybol lan. İyice sesim nasıl? Abi siz bunu alın, ben planörle gidiyorum. Benim arabam var.
<laughs> Gene başladı filan öyle.
Optimus'a doğru gideceğim.
Ağacın orada.
Bas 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 bas.
Ben bu Gatka'yı baydım.
Bin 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 bin.
Ben ben gidiyorum.
Gelmeden bin.
Bir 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 bir.
Gelmeden bin.
Oy çok para sesi.
Hey yavrum hey, yetiştin, hemen yetiştin.
Durdu. Bizim Osman'a oynayacak bu adam.
Çok para sesi geliyor.
Ayhan abi sık. Abi P doksan'ı bitirme. Sık. O salak beni yakalayamaz.
Az kaldı canı.
Açıktan koşuyorlar size.
Öldü. Tamam öldü.
Evlerde dursana. Karşıda.
Abi önümüzde.
Yedi biraz kaçtı. Helal.
Hepsi bana geldi.
Ne oldu lan? Hepsi mi bitti? Tamam dur burada. Bizim Osman'ı kaldı. <laughs>
Ölüm duyurusu sesi de mi var?
Şuradaki vurdu beni ya.
Onu duymadım ya. Hesap altından oluşuyor şu anda. Goldman, harbiden Goldman oldu. Çok iyi dolu. Bir araba var. Okul çatıya atıyor. Öldü. Adam şu an çok rapor çakıyor bana. YouTube'daki arkadaşlar abone olmayanlar varsa aramızda bir abone olursa çok seviniriz. Videoyu bir likelayın, böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara bir çekin.